En enteresan açıklama Abdüllatif Şener'den geldi. Bir televizyon programında dedi ki ben birinci turda Sinan Oğan'a oy verdim dedi. İkinci turda ise geçersiz oy kullandım dedi. Oy sandığına giderken milletvekili değildim. Meclis seçimlerinde kimseye oy vermedim dedi. C H P'nin ikinci turda umudu yoktu. Fark açılmasın diye mücadele ettiler dedi. E, bu arada birinci turda Sinan Oğan'a oy verdim, ikinci turda geçersiz oy kullandım dedi. E, tabii basın kendisine oy verdiği sandığı inceledi. O sandıktan geçersiz oy çıkmamış. E, boş atılan oy da yok. E, kafalarda soru işareti Abdüllatif Şener kime oy verdi ya da neden böyle bir açıklama yaptı? Emre Cemil Ayvalı'nın da bu konudaki düşüncelerini alayım.
Yani şöyle, e, yani benim siyasette şahsen en tahammül edemediğim şey ev zenciliği ve insanın özünden utanması.
Bir de başka konuya geçeceğim.
E, ben özellikle altılı masadaki e, küçük partileri böyle gördüm. Özellikle görece sağda yer alan ve e, Türk siyasetinde e, daha Türkiye'nin değerlerine saygı duyan, değerler sistematiğinde e, mücadele vermiş isimlerin sonradan C H P'ye eklemlenmesini tamamen hep bu şekilde okumuştum. Tabii bunun ilk çıkanı da aslında bu altılı masa macerası öncesi Abdüllatif Şener'dir. Abdüllatif Şener AK Parti e, kapatılır. Erdoğan, Sayın Erdoğan ve etrafındaki e, ana isimler siyasi yasak alır. Ben de iktidara yürürüm hesabıyla e, AK Parti'den ayrılmış. Sonra siyasette de Sayın Erdoğan'ın, hatırlayın, onunla ilgili bir sözü vardı. Bana niye bu adamı soruyorsunuz? Girdiği her seçimde sıfırlanmış. Biliyorsunuz bir parti kurmuştu.
Hı hı.
O partide e, iyi bir sınav veremedi. Daha sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzeysel siyaset okuması sonucu biz sağdan isimler gösterirsek sağdan oy alırız e, kafasıyla yaptığı listelerde bir ev zencisi olarak yer almıştır. Tabii Kemal Kılıçdaroğlu daha sonra bu siyasetini e, çok fazlasıyla sürdürdü. Yani bugün Abdüllatif Şener'in tabii ki de e, şu ana kadarki izlediği siyasetten daha çirkin olanı bu açıklamasıydı.
Açıklama.
Yani ne olursa olsun ama ev zencisi olarak, ama bir müttefik olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun hareketinin içerisinde yer alıyorsun. Ve ondan sonra e, en ufak bir kariyer noktasında çıkarlarınız örtüşmeyince e, ben ilk turda ona oy vermedim, ikinci turda da geçer, ikinci turla ilgili söylediğinde yalan çıkıyor.
Böyle. Hı hı.
Yani en azından dürüstçe Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermedim dese e, çok daha sağlıklı olurdu. E, bu açıdan söylemlerinin çok fazla bir kıymeti yok.